Su iner yokuşlardan hep basamak basamak.
Sakarya, 30 Kuş, Ömer Halis Demir'e Ağıt ve daha niceleri.
Feryadı bırak, kendine gel. Çünkü zaman dar.
Gençler okudukları birbirinden güzel şiirlerle hem kulakların pasını sildiler hem de yüreklere dokundular. Hedefse Kütahya'yı ülke genelinde temsil etmek.
Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler. Sizi kim diriltecek?
Kütahya Gençlik Merkezi Bir Şiir Bir Nefes isimli yarışmasıyla şiir seven gençleri buluşturdu.
Bakanlığımızın düzenlediği bir yarışma vardı. Türkiye genelinde bir yarışma bu. Şiir okuma yarışması. Kütahya'da toplam 70 katılımcımız var. 4 farklı kategori. 14, 17 ve 18, 25 kız erkek olmak üzere 4 farklı kategoride yarıştılar. Birincilerini belirliyoruz. Sonrasında bölge finaline İzmir'e gideceğiz. Sonrasında da inşallah gençlerimiz bizleri Türkiye finalinde temsil edecekler.
Gençlerin şiire ve edebiyata olan ilgisi her geçen gün artıyor.
Son zamanlarda gençlerin ilgisi sosyal faaliyetlere anlamında da çok fazla. Bunun yanında ülkemizin geçtiği bu zor dönemlerde gençlerin şiire, özellikle bugün okudukları şiirlerden yola çıkarak yorum yapıyorum tabii ki. Vatan, millet, toprak temalı şiirlere çok fazla ilgisi olduğunu görüyoruz. Edebiyatla da ilgileniyorlar. Gençlerimize bu anlamda güveniyoruz elbette.
Şiire olan yeteneklerini sergileyen gençlerse hem heyecanlı hem gururlu.
Ömer Halis Demir'e Ağıt adlı şiiri okuyacağım. Geçen sene katılmıştım, birinci olmuştum, Kütahya'yı temsil etmiştim. Denizli'de de ikinci olmuştum bölge yarışmasında. Bu sene tekrar şansımı denemek için buraya geldim. Birazdan da şiirimi okuyacağım.
Peki kıyafet?
Kıyafet biliyorsunuz ki Ömer Halis Demir çok kıymetli bir askerdi, komutandı. Ben de ona ithafen yazılmış bir şiirde bu kıyafeti seçmek istedim.
Mehmet Akif Ersoy'un Ati Karanlık Göğe Azmi Bırakmak şiirini okudum. Aşırı <laughs> yoğun bir duygu yüklüydü yani.
Ben 30 Kuş şiirini okudum. Ya çok heyecanlıydım. Aslında biraz heyecan oldu böyle. Bir garipti ama çok duygulandım. Ya mutluyum bu şiiri okumaktan. Çünkü son zamanlarda şehitlerimiz de gelmeye başladı. Bu şiiri okumaktan da çok mutluyum.
Necip Fazıl'ın Sakarya Türküsü'yle katıldım. Ağır bir şiir olduğu için okurken biraz kendimi kaptırdım. Ama güzel geçtiğini düşünüyorum. Umarım bir derece alırım.
Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak.